Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Bu günleri nasıl ekran kaydedicini, e, ekranı oyun oynarken nasıl ekran kaydedicini size gösteriyorum arkadaşlar. Ekran recorder'e giriyoruz arkadaşlar.
Elimizi geliyor arkadaşlar.
Şurada bir mod var.
Şurada bir mod var.
E, mod yok da bu ekran kaydedici. Onu açtıktan sonra tam yok, şurada yok. Şurada bir Çince yazı olacak arkadaşlar. Siz onu aktifleştirdikten sonra sizin videolarınız gelmiyor. Çünkü siz video çekmemişsiniz daha. Şimdi arkadaşlar bu buraya girdiğiniz zaman oran videonun keyfiyetini gösteriyor arkadaşlar. Nasıl video çekmeyi istersiniz. Ben Full H D yazıyor, çekiyorum arkadaşlar ve en en iyisini çekiyorum yani arkadaşlar. Şu da var, bu video keyfiyeti, keyfiyeti de bu ekran keyfiyetidir arkadaşlar. Bu sürəti de videonun arkadaşlar. Şu şu sihirli düğme, şurada bir xülasə düğməsi yaratıyor. Şuraya bastığınız zaman video başlıyor. Şuraya bastığınız zaman, o, həmin yere bastığınız zaman video duruyor arkadaşlar. Şunun çok önemi yoktu arkadaşlar. Şimdi çünkü geri sayım arkadaşlar. Arkadaşlar o çok da en önemli değil arkadaşlar. Asıl şu çok önemli. Olmasa biz facecam çeke, çekemeyiz arkadaşlar. O face, bizim facecam'imizi yani yani şurada bir bizim resmimizi gösteriyor arkadaşlar. İstediğiniz yere koyabilirsiniz, büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi nasıl bir video çekilir onu öğreteceğim arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir başla düğüm, kamera şekli oluyor arkadaşlar. Ben video başladığım için yok da arkadaşlar. Sizde şurada oluyor arkadaşlar. Mesela için bir Roblox'a girdiniz, Subway Surf'a girdiniz veyahut da Minecraft'a girdiniz. Şuraya basıp şurada bir kamera şekli olacak arkadaşlar. Kamera şekline bastığınız zaman video başlıyor arkadaşlar. Ve sonra şu şura bastığınız zaman video duruyor arkadaşlar. Şuraya bastığınız zaman ise video dayanıyor arkadaşlar. Donuyor yani. Kesiyorsunuz, kesiyorsunuz videonun arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Sağ olun arkadaşlar.